Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bir getmyads videosuyla daha beraberiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün aldığımız bir habere göre getmyads arkadaşlar Türkiye bankalarındaki komisyonlardan dolayı arkadaşlar yurt dışındaki farklı bir bankayla arkadaşlar anlaşmak üzere şu anda. Anlaşma yapıldıktan sonra arkadaşlar bizim para yatırma ve para çekme transfer işlerimiz biraz daha kolay olacak arkadaşlar. Onun arkadaşlar ilk etapta bilgisini vermek istedim. Arkadaşlar getmyads şirketi 2008'den beri faaliyette olan bir şirket arkadaşlar. Her geçen gün arkadaşlar üye sayısını arttırarak yoluna devam ediyor. Arkadaşlar şimdi getmyads'te arkadaşlar benim son bakiyemi göstermek istiyorum size. Arkadaşlar bunlar 19 Kasım'da çektiğimiz videoda arkadaşlar yaklaşık olarak 4 gün önce falan çektiğimiz videoda arkadaşlar. Birinci seviye üyemiz 23'te arkadaşlar 24'e çıktı. İkinci seviye üyemiz arkadaşlar 22'de 26'ya çıktı. 575 jetonumuz vardı arkadaşlar komple altımızda olan. Şu anda arkadaşlar 613 jeton oldu. Jeton sayımız da arkadaşlar 69'dan 76'ya çıktı. Bu şekilde arkadaşlar hızlı büyüyen bir şirket. Ben arkadaşlar şu anda jeton almaya devam ediyorum. 100 jetona kadar almaya devam edeceğim arkadaşlar. 100 jetondan sonra ikinci hedefim olan 250'ye çıkmak için arkadaşlar tekrardan çalışmaya başlayacağım. Çünkü arkadaşlar çok yüksek getirisi olan bir şirket. Çok güzel kazandıran bir şirket. Yalnız arkadaşlar jeton yüklerken biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Askıda kalma durumları olabilir arkadaşlar. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Bunlar jeton yüklerken arkadaşlar bu konuda bilgili olan arkadaşlardan jeton yükletme talebinde bulunursanız arkadaşlar daha iyi olur. Arkadaşlar şimdi ben size arkadaşlar jeton yükleme ekranını tekrar bir göstereyim. Arkadaşlar jeton alma şeyimiz bu şekilde. Böyle listeyle gidiyor arkadaşlar. Jeton aldığımız tarihleri falan listeleyen bir ekran var arkadaşlar burada. Buradan arkadaşlar al dediğimiz zaman jeton alma ekranı geliyor arkadaşlar. Buradan istediğimiz yerden istediğimiz firmayı kullanarak jeton alabiliriz. Arkadaşlar Payeer'den alabilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde hesaba geçiyor. Kredi kartı arkadaşlar şu anda Türkiye'de kapalı olduğu için alamıyoruz ki zaten çok yüksek komisyon. Advencash arkadaşlar kullanmadık ama denemekte fayda var. Aslında denemek isteyen arkadaşlar burada bunu da kullanabilirler. Buradan arkadaşlar buradaki bilgileri girerek arkadaşlar Advencash'i kullanabilirsiniz. Arkadaşlar Bitcoin ile yükleyebilirsiniz buradan arkadaşlar. Havale veya dünya üzerindeki banka ile ödeme arkadaşlar burası. Burası da arkadaşlar içerideki bizim paramız 50 dolar olduğu zaman buradan arkadaşlar jeton alabiliyoruz. Yani ödeme ekranlarında arkadaşlar bir sıkıntı yok. Yalnız Bitcoin ile ödeme yaparken arkadaşlar bu işleri bilen bir arkadaştan destek almanızı önemli özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü askıda kalma durumları olabiliyor. Getmyads ile alakalı değil ama aracı cüzdanla alakalı bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. O da jetonlarınızın birkaç gün, hatta bazen bir haftaya kadar süreyle askıda kalmasına sebep olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi aktif kampanya dedi arkadaşlar, biz her jeton aldığımızda buradaki burası ilk başta %100 oluyor arkadaşlar. Bizim tıklanmalarımız oldukça buraya aktarılıyor. Yani mesela şu anda benim reklamlarımın %85.71'i tamamlamış arkadaşlar. %14.29'u halen devam ediyor. Bunlarla ilgili pek bir bizim sıkıntımız olmuyor. Bu zaten şirket bizim kendi reklamımızı yaptığı için arkadaşlar. Bunu sadece jetonumuzu aktif ederek bunu kullanabiliriz. Bu arada arkadaşlar Alexa'sına bakalım şirketin. Alexa'sı ne durumlarda ona bakalım. Arkadaşlar Alexa'ya girdiğimiz zaman biliyorsunuz Alexa dünyadaki sıralamaları gösteriyor arkadaşlar. Alexa'ya bastığımız zaman Alexa'ya basmayacağız. Get My Ads'e basacağız arkadaşlar. Get My Ads tekrar hatta şurada siteyi ben sileyim. Tekrar gireyim.
Buradan arkadaşlar Alexa sitesine girerek getmyads yazıyoruz arkadaşlar. Burada şirketin şu andaki Alexa, yani dünya sıralamasını gösteren bir rakamlar çıkıyor arkadaşlar. Mesela şu anda dünya sıralamasını arkadaşlar 816. olan bir şirket. getmyads şirketi. Dediğimiz gibi arkadaşlar 2008'den beri faaliyette olan bir şirket. Burada detaylı olarak ne kadar komisyon kazandığınızı, ne kadar yani bir nevi burası muhasebe gibi arkadaşlar. Jetonlarımızı arkadaşlar aktif etmek için buradan herhangi bir linki tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra jeton aktif et bölümüne gelerek jetonumuzu arkadaşlar aktif ediyoruz. Arkadaşlar detaylı bilgi almak isterseniz şirket hakkında da daha detaylı bilgi almak için arkadaşlar aşağıda mail adresim ve telefon numaram mevcut arkadaşlar. Bu konuda size destek olabiliriz. Jeton yükleme konusunda destek olabiliriz arkadaşlar. Şirket hakkında genel bilgileri alabilirsiniz. Şimdilik arkadaşlar hoşça kalın. Ben sürekli olarak videoları yayına devam edeceğim. Hayırlı kazançlar arkadaşlar.
Farklı şehirlerde olursanız oradan da yardımcı olurum. Her türlü ulaşmaya çalışırız birbirimize. Arkadaşlar getmyads 2008'den beri faaliyette olan bir şirket. 3 tane holdingin bir ortaklığı arkadaşlar bu şirket. Büyük bir şirket, uluslararası bir şirket. Alexa değerlerine de bakalım isterseniz beraber. Şu andaki Alexa değerine de bakalım arkadaşlar. Alexa'da ne durumda? Ben de birkaç gündür bakmıyordum Alexa değerine. Arkadaşlar Alexa biliyorsunuz dünyadaki bütün internet sitelerinin sıralamasını gösteriyor. Dünyada kaçıncı olduğunu görmek için arkadaşlar alexa.com'a giriyoruz. Get My Ads yazıyoruz buraya. Şu en üstteki çıkan arkadaşlar. Birazcık bekliyoruz. Otomatikman sayfa açılıyor. Buradan arkadaşlar sayfanın evet 970'e düşmüş. Yani binlerin bile altına düştü arkadaşlar. Yani şirket şu anda İspanya'da 65. sırada, dünyada da 970. sırada arkadaşlar. Ve her geçen gün artan bir ivmeyle yükseliyor arkadaşlar. Bu Alexa sitenin ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Yani dünyada ne kadar mesela burada en değerli siteyi bakalım isterseniz. Muhtemelen Google'dır. Google'a bakalım. Google.com'a bakalım arkadaşlar. Dünyanın en değerli sitesinin bu olduğunu muhtemelen göreceğiz. Evet. Arkadaşlar dünyada birinci, Amerika'da birinci. Yani dünyanın en değerli sitesi arkadaşlar şu anda Google. Yani en çok ziyaret edilen site arkadaşlar şu anda Google. YouTube'a bakalım. Yani buradan sitenin ne kadar, kaç milyar dolarlık bir ortalama şey olduğunu buradan arkadaşlar tahmin edebilirsiniz. Mesela YouTube arkadaşlar ikinci sırada. Bu şekilde arkadaşlar sıralanıyor. Yani dünyadaki bütün siteleri buradan siz kendiniz manuel olarak kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bu sitenin öyle bir özelliği var. Arkadaşlar şimdilik hoşça kalın. Her türlü arkadaşlar teknik destek almak için beni arayabilirsiniz. WhatsApp'tan, normal telefonumda veya mail adresimde arkadaşlar bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik arkadaşlar hoşça kalın. Herkese hayırlı bol kazançlar.